Merhaba arkadaşlar, gelin sonra hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl Nether'a gidilir onu göstereceğim arkadaşlar. Ben şöyle yeni dünyamızı oluşturalım arkadaşlar. Bu arada videoyu tabletten çekiyorum. Tablette de biraz acemiyim, o yüzden biraz zor olacak arkadaşlar. Hemen şöyle düzlük bir alan. Tamam ya. Ya ben en çok bilgisayarda oynuyorum bu oyunu, o yüzden böyle bana biraz yamuk gelecek bu tabletten. Şöyle 13.1 arkadaşlar bu. Şunu şöyle ta doğru muydu ya? Şöyle inelim. Yok, yanlış oldu, evet. Şunu ya uçam. Kır abi, kır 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 kır. Bu videoyu hızlı çekmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada bugün bir iki dakika bekleyin arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar 2016 ayın 1'i Ocak. Ay işte <laughs> günün 17'sindeyiz işte, kafam karıştı. Bunu da bilmenizi isterim böyle. Ya bu yıllar önce mi atmış bu videoyu falan öyle demenizi istemem arkadaşlar. Tamam oldu. Ben de bir anam, ne oldu lan? Ne oldu lan? Tamam. Bu arada arkadaşlar Nether'a gideceğim. Size orada bir de Nether'da yapmamanız gereken bir tane bilgi videosunu da bugün yine atacağım. 5 dakika biraz dinlenirim. Daha yeni video attım. Nether'da yapmamanız gereken bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yok, iki şey. Biraz sonra atacağım onu arkadaşlar. Hemen şöyle bir düzlük alan bulalım da. Biraz size bir bilgi göstereceğim. Şu fucu biraz zorluğu yükseltelim arkadaşlar. Aman abi geliyorum. Hemen şöyle bekle arkadaşlar. Size burada bir bilgi göstereceğim. Ama onu diğer videomda gösteririm arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bay bay.